Herkese merhaba. Biz bugün Mehmet Halk Üniversitesi'ndeyiz. Burdur'un ana kampüsündeyiz. Burası çok güzel ama biraz soğuk. Ee, yanında da Kübra arkadaşım var. O da ebelik okuyor. Biz Bucak'ta kalıyoruz. Bucak'ta çünkü üniversitenin fakülteleri. Ben bir kötü. O yüzden ona çok bulaşmak istemiyorum ama ağlıyor da böyle damlıyor damlıyor ama ben de o kadar iyi bir insanım ki yanımda oturup video çekiyorum. Gir <laughs> Gül Kübra. <laughs> Kübra gelsene. Ne <laughs> de çok da seyretmiş yapıştıracak falan bir tane kalk ben burada ağlıyorum falan diyecek. Bakayım ağlaması. Bütün makyajını şu an peçeteyle Biz evet. şey, yemeklerimiz geldi. Evet, Arkadaşlar sen AVM'de, AVM'nin gelişinde bir yer var. Orada falan çok güzel, çok güzel uzun fiyatlı. böyle bir yerin sende çok iyi öğrendirir ekonomileri için. Bize geldik ve şanslı bir Çok mutlu insanlar. Evet, otomatlar bu. <laughs> için biz şu anda dışarı çıktık çünkü e, su almamız gerekiyor. Aşırı susadım. Ayrıca kampüste neden böyle market tarzı bir şeyler yok ki? Ve yakın yerler. Çünkü kampüs çok büyük ve biz <laughs> her yere ulaşmak için servis kullanmak zorundayız. Servis kullanmasak bile yürümek çok zaman alıyor. Yani ders çalışırken bu çok sıkıntılı bir Evet, burası Makü, Maki kampüsü ve bence çok güzel. Ben çok sevdim burayı. Ama tek sıkıntısı her yer her yere çok uzak. Bu da bence öğrenciler için çok büyük bir, çok <laughs> bir, büyük bir, Genelde böyle oluyor. Ya. <laughs> Aç önemli arkadaşlar. Ben, halk ben bilmem. Ben bilmem. <laughs> Bu da yazılabilir. O nereden bilsin? Ama ben e, halk ilişkilerci olduğum için burada Hakan hocama da çok teşekkür ediyorum. Bize açı derslerini gösterdi. Hatta bize notumuzu oradan aldık. Bu ben videoyu izleyince umarım mutlu olur. Adını geçirdiğim için. Hakan hocam sizi çok seviyorum. Canım hocam. <laughs> Artı <Atom> 10 puan. <laughs> Böyle de iyi bir öğrenciyimdir. Evet. Şimdi biz sularımızı aldık. Tekrar kütüphaneye gidiyoruz. Kütüphanemiz Kütüphaneden... şurada. Evet. Çok güzel bir kütüphanemiz var. Kafamı da soksam. <laughs> çok güzel bir kütüphanemiz var. Yani işte bu merkeze oturuyor olsaydım ve köpek bize doğru geliyor. Hiç şey olmaz. Korkma. Neyse tamam. Köpüş gelme. Ee, çok güzel bir kütüphanesi var. Keşke bizde da böyle bir kütüphane olsaydı ama yok maalesef. Yapacak bir şey yok artık. Bu kadar büyük Üçüncü yok. Üçüncü de. İkimizde. Şöyle şöyle Önce... Göstereyim. Sözünü kesiyorum ama otobüsler var burada. Bunlarla kampüsün içinde ulaşım sağlıyoruz. Mezun olmadan önce buraya gelip kütüphaneyi görmek istedik. Seneye mezun oluyoruz artık. Böyle. Aynen. Ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Ayşe de hiç Herkesin öyle bir kafasında olmuyor. o soru. Neden 3. sınıfta mezun oluyorsunuz? Neden 3. sınıfta mezun oluyoruz? Bizim okulumuzda 6 artı 2 sistemi var. Şimdi anlatayım. 6 artı 2 sistemi var. 6 artı 2 sistemi 3 yıl örgün eğitim görüyoruz. Ardından 1 yıllık staj deneyimimiz var. Ve Türkiye'nin kısımlı üniversitelerinde bu şey var. Evet, ee, bu bizde bu de, de Mehmet Alper'si şey üniversitesindeyiz. İşletmede ve... eğitim yani. Evet. E, şu an bence gayet iyi bir şey. Çünkü işsizlik oranları çok yüksek. Altyapı işler alanında özellikle çok büyük bir eksiklik var. Ama staj yaptığımız yerde genellikle kalma durumlarımız oluyor. Bu da bizim mezun olmadan önce iş bulma olanağımızı arttırıyor. Benimki bu şekilde. Aşk sizinkinde de 6 artı 1 var. De de... Yok bizde de 6 artı 2 Kendine var yöster. şu anda <laughs> ama e, 7 artı 1 var yani şu anda. 7 artı 1 bize o denk ne gelmedi demek? yani. O da 4. sınıfın 2. döneminde staj. 2. döneminde staj. Evet. Bizimki 6 artı 2 sistemi bizimki bir tık daha iyi sanki. Gibi Bence gibi. daha iyi zaten bize denk gelmedi bize denk gelseydi ben de bir tane staj görmek isterdim. Ama şöyle bir şey var biz 6. sınıf yani 6. sınıf yok 4. sınıfın sonunda sınav haftalarında maalesef okula geliyoruz. Online gördüğümüz dersleri yazılı olarak sınavlarına giriyoruz. Kütüphaneye gel. arkadaşlar artık çok yorulduğum için daha fazla videoya devam edemeyeceğim. İki gündür Burdur'dayız. Ana Bence çok güzel bir yer. Bütün makyaj öğrencileri, ilçelerde vesaire olan öğrencilerin gelip görmesi gerekiyor. Zaten birçok etkinlik olduğu için devamlı olarak gelebiliyoruz buraya. Yani benim ilk gelişim değil tabii ki. Daha önceden de defalarca geldim. O yüzden nefes nefese kaldım. O yüzden hepiniz gelebilirsiniz bence. Bir de ve soğuk, kalın giyinin. Kalın giyinmeyi unutmayın asla. Böyle bir soğuk görmedim. Şeydeyiz, e, Makün abimesinin deyiz Adını unuttum, bilenler yoruma yazabilir. Ben hatırlamıyorum çünkü. Giriş kapısı iki tane var diye biliyorum. Unuttum hangi taraftan gideceğimi ve şu an yolu uzattık. Bunlar da benim arkadaşlarım. Onlar da bana uyup yolu kaybettik. Daha doğrusu Zübeyde'ye de uyanlar var, bana da uyanlar var. Öyle. Ama bulduk şu anda giriş kapısını, o yüzden ne no problem diyoruz ve yolu devam ediyoruz. E, kapanışı yapmak istiyorum artık, çünkü çok yoruldum artık, ruhumu teslim edeceğim. O yüzden e, bir de hava da soğuk. Beni takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hep